Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere puf puf kabaran mayalı pişi tarifiyle geldim. Sizleri çok bekletmeden hemen tarife geçiyorum. Tarifim için ilk olarak yoğurma kabına beş bardak un, bir çay kaşığı kadar tuz, tuzu kendi damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Yarım paket yaş maya, bir tatlı kaşığı toz şeker, bir yemek kaşığı sirke, ben üzüm sirkesi kullandım. Dilerseniz elma sirkesi de kullanabilirsiniz. Mayayı, şekeri, sirkeyi güzelce karıştırıyorum. Suyu azar azar ekleyerek hamurumu yoğurmaya başlıyorum. Suyu azar azar kontrollü bir şekilde eklemeye özen gösterin. İlerleyen dakikalarda ne kadar su kullandığımı sizlerle paylaşacağım. Pişi yaparken dikkat etmeniz gereken en önemli nokta özlü ve güzel bir hamur yoğurmaktır. Hamuru ne kadar yumuşak tutarsanız yaptığınız pişileriniz o kadar yumuşak, o kadar lezzetli olacaktır. Pişi hamurunu çok fazla yumruklayarak değil de çırpa çırpa yoğurmaya devam ediyorum. Hamur oldukça ele yapışan bir kıvamda olduğu için çırpa çırpa yoğurmak sizler için daha kolaylık olacaktır. Ben bu tarif için toplamda iki bardak kadar su kullandım. Unun markasına ve kalitesine göre değişkenlik gösterebilir. Lütfen kontrollü ekleyin. Hamuru çırpa çırpa yoğurmaya devam ediyorum. Hamuru iyice yoğurduktan sonra üzerini kapatıp kalınca bir sofra beziye sarıp yaklaşık bir saat kadar mayalandırdım. Ben hamurumu yoğurmaya devam ederken buraya kadar gelmiş olan siz değerli takipçilerimden her zaman olduğu gibi ricam yoruma kalp olur, emoji olur veya tarifim hakkında farklı bir fikriniz varsa bunu da benimle paylaşabilirsiniz. Ayrıca videolarımı sevdiğiniz kişilerle de paylaşarak bana bu şekilde destek olabilirsiniz. Hamuru pürüzsüz bir hale gelinceye kadar yoğurdum. Bir saat kadar mayalandırdım. Mayalı bir hamur olduğu için ilk etapta hamurun havasını alıyorum.
Bu tarz mayalı hamurları yaparken hamurun havasını almazsanız yaptığınız hamur işi tariflerinden maya tadı ve maya kokusu alırsınız. Hamurumu toparladım. Tezgahıma biraz un serptikten sonra hamuru yuvarlak bir forma getirdikten sonra hamur kartı ile göz kararı olacak şekilde parçalara ayırdıktan sonra bezelerimi hazırlıyorum. Ben bu hamurdan toplamda on bir adet pişi elde ettim. İsterseniz daha küçük, isterseniz daha büyük pişiler yapabilirsiniz. Göz kararı olacak şekilde parçalara ayırdıktan sonra bezelerimi hazırlıyorum. Bezeleri hazırladıktan sonra bir on dakika kadar dinlendiriyorum. Eğer vaktiniz varsa bir yirmi dakika kadar da dinlendirebilirsiniz. Videolarımda yapmış olduğum tariflerin elimden geldiği kadarıyla püf noktalarını vermeye çalışıyorum. Ama yine de aklınıza takılan herhangi bir şey olursa yorumlara yazarsanız gördüğüm zaman sizlere dönüş sağlarım. Yine aynı zamanda videonun altındaki açıklama kısmına malzeme listesini tam not olarak ekleyeceğim. Dilerseniz oradan da bakabilirsiniz. Bezelerimi yaklaşık on dakika kadar sıcak ortamda dinlendirdim. Parmak ucuyla yavaş yavaş açıyorum. Çok fazla açıp inceltmenize gerek yok. Dediğim gibi isterseniz daha büyük pişiler veya isterseniz daha küçük pişiler de yapabilirsiniz. Hepsini bu şekilde açıyorum. Ortasına küçük bir delik açıyorum. İsterseniz delik açmadan da hazırlayabilirsiniz. Hepsini bu şekilde hazırlayıp on beş dakika kadar dinlendiriyorum. Üzerini mutlaka örtün, kuruma yapmasın. Uygun bir tavanın içerisine yeteri kadar sıvı yağ koydum. İyice kızdırdıktan sonra pişilerimi kızartmaya başlıyorum. Pişi yaparken isterseniz bir tavada pişiyi biraz kabarttıktan sonra bol yağ atıp kızartabilirsiniz. Pişileri kızgın yağda orta ateşin altında bir ateşle pişiriyorum. Ara ara yükseltebilirsiniz, kabarmasını sağlayabilirsiniz.
Kabarmaya başladıktan sonra üzerine yağ ata ata kızartıyorum. Bazılarını üçerli, bazılarını ikişerli olacak şekilde pişirdim. Asla yağ çekmeyen çok lezzetli bir pişi. Orta ateşte pişiriyorum. Yüksek ateşte pişirirseniz altı üstü kızaracak, ortası hamur kalacak. Çok kısık ateşte de pişirirseniz bu sefer içerisine çok fazla yağ çekecek. O yüzden orta ateşte pişirmeye dikkat edin. Pişilerimi kızartmaya devam ederken sizlere biraz kanalımdan bahsetmek istiyorum. Kanalımdan birçok hamur işi tarifine ulaşabilirsiniz. Defalarca kez denediğim, hatta sipariş aldığım tariflerimi kanalımda yayınlıyorum. Kanalımda kete tarifleri, baklava tarifleri, su böreği tarifi, mantı tarifi, daha aklıma gelmeyen birçok hamur işi tarifine kanalımdan ulaşabilirsiniz. Ayrıca çok sevilen, çok beğenilen içli köfte tariflerime de yine kanalımdan ulaşabilirsiniz. Pişilerimi aynı şekilde pişirdim. Sizler için doku testine geçiyorum. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde kabardılar. Sizler pişilerin güzelliğini izlerken bu arada ben de videonun sonuna gelmek üzereyim. Sizlere veda edeyim. Bir videonun, bir tarifin daha sonuna geldim. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Tarifimi beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Kendinize ve sevdiklerinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.